Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım arkadaşlarım, gönüldaşlarım, YouTube kanalımın kıymetli ailesi ve abonelerim, danışanlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Evet canım gönüldaşlarım, bugün harikulade bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ne diyoruz? O kedi buraya gelecek mi? Evet, arayacak mı dedik. Bir de gelecek mi? Bakalım böyle bir ayağıma gelecek mi? Bakalım benden bir özür dileyecek mi? O buraya gelecek mi? Ya gelecek ya gelecek diyeceğiz. Haydi bakalım hep birlikte ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi YouTube kanalımın abonelerine, YouTube aileme, danışanlarıma, dostlarıma, arkadaşlarıma niyet alarak şöyle kartlarımı hemen seçmeye başlıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişi gelecek mi, ne zaman diyorum. Bakalım o kedi buraya gelecek mi, ne olacak? Hep birlikte bir görelim bakalım bu süreçte neler yaşanacak imiş. Ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz, kendinize ait, kendi ilişkinize ait olduğunu hissettiğiniz kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha özel, böyle net kendimle ilgili cevaplar istiyorum diyorsanız da lütfen videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan ve lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. E tabii ki kanalıma ilk kez denk geldiyseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar, beğeniler benim için son derece kıymetli ve önemli. Lütfen yorumlar ve beğenilerden de beni mahrum etmeyin efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca süper teşekkürlerle de kanalıma destek atan tüm gönül dostlarımı da sevgiyle kucaklıyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bakalım şimdi hemen dönüyoruz kartlarıma ve diyoruz ki bakalım aklımdaki kişi ne yapacakmış, ne olacakmış, ne diyoruz?
Kapımıza gelecek miymiş? Haydi bakalım. Hazırsanız hemen kartlarıma bakalım nasıl mesajlar verecek. Ay ben de çok heyecanlıyım. Evet canım gönül dostlarım, muhteşem. Bakalım güzel güzel haberler geliyor. Bakalım. Şimdi tedbirli ve dikkatli davranıyor bir kere. Aman bu pek korkmuş ayol. Aklınızdaki kişi baya baya bir korkmuş. Bak çevrenizden, ailenizden, arkadaşlarınızdan. Ay bir çekinmek bir çekinmek. İyi iyi güzel. Şimdi evet canım gönül dostlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Niyet ettiğiniz aklınızdaki kişiyle ilgili beşli bir zamandan beri aranızda bir mesafe ve bir uzaklık var. Hatta burada bir mahkeme ve bir aile de geldi. Yani şu an benim kolektifimde eşine, ex eşine ya da evliliğe gideceği kişiye gibi hani niyet alanların belki de daha çoğunlukta olduğunu ya daha yoğunlukta olduğunu söylüyor. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, öncelikle şunu söyleyeceğim. Beşli bir zamandan beri evet gerçekten çok darlanıp bunalmışsınız. Hep bir kısır döngü, hep bir kaos. Başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Yani bu ilişkide, bu bağlantıda, bu enerjide ben artık yoruldum, böyle bir çemberin içinden bir türlü çıkamıyorum dediğiniz bir noktadasınız. Şimdi e, ve gerçekten de artık ikilemleriniz çok fazla. Belki umutlarınızı, ümitlerinizi de yitirdiniz. Bakın yani böyle ikilemlerin, çünkü aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Hani belki umutlarım vardı ama artık o umutlarımı da kaybediyorum dediğiniz bir noktada da olabilirsiniz. Ama burada durun bakalım, Makbuş ablanın kartları var. Şimdi bakın. İlk mesajımız aklınızdaki kişinin şu an sizinle ilgili inanılmaz tedbirli ve dikkatli davrandığı, o kadar dikkatli adımlar atıyor ki çünkü sizin tarafınızdan yoğun bir şekilde eleştiriye ya da kınamaya maruz kalmış. Yani siz demek ki yaptıklarından kaynaklı, belki ihanet etti, belki sizi işte söz verdi tutmadı ya da başka bir şey, bir şey, bir şey, neyse yine kendinize göre alın burada. Çünkü siz gerçekten böyle bıt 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 biraz böyle niyet ettiğiniz kişinin biraz böyle başını, böyle beynini yemişsiniz, öyle söyleyeyim, ama tabii ki haklı olarak yani burada da tabii ki ben sizin yanınızdayım. Çünkü burada yaptığınız eleştiriler ve kınamalar demek ki yerini bulmuş, onda etkili olmuş ki ödü patlıyor yani. Bu yüzden de size karşı adım atacaksa ya da konuşmak istiyorsa ya da iletişime geçmek istiyorsa son derece dikkatli davranıyor. Tedbirli adım atmak istiyor.
Kafasında belirlediği bir şeyler var. Bunları harekete geçirecek ama şu an stabil dediğim gibi korkuları yüzünden erteliyor. Ay daha sonra, ay daha sonra, daha sonra yaparım, daha sonra konuşurum, daha sonra ararım gibi. Hep bir erteleme e, enerjisi içerisinde. Ama ve lakin size bir üçlü zaman veriyorum. Bakın bu videoyu izledikten sonraki bir üç gün, üç hafta, üç ay, üçüncü ay, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü ya da üçlü bir saat diliminde. Örnek veriyorum işte Ekim ayının on sekizinde saat on iki on üç olur mesela. İşte o üç mutlaka olur. Tabii ki Rabbim ol derse olur ama bu da yılların tecrübesi olduğu için bu kadar emin konuşabiliyorum ama üçlü bir zaman dilimi içerisinde inanın çok rahatlayacaksınız. Çünkü o kedi buraya geliyor, kapınıza geliyor. Ama sizden özür dileyecek ama bak o yola çıkıyor. Ve şu kart dürüstlük kartı, evet kartıdır bende. Yani evetle hayırlı sorularda direkt evet cevabı verir. Ve biz burada soru sorduk zaten kartlarıma. Dedik ki o kedi buraya gelecek mi? Kapıma gelecek mi? Benden af ya da özür dileyecek mi dedik. Evet diyor kartlar. Hem de öyle bir gelecek ki doğrulukla gelecek, dürüstlükle gelecek. Belki de yaptığı hataları kabul ederek gelecek. Ha özür diler dilemez bilemem. O onun karakterine kalmış bir şey. Ama burada yaptığı hataları bilen, çünkü zaten en başta tedbirle geldi. Ee, ve bir de maddiyatla ilgili özellikle şu anda maddi manevi endişeleri de var. Belki size maddi olarak borcu olabilir, manevi borcu olabilir ya da tam tersi sizin de onun olabilir. Ama burada hani bazı endişeleri maddi manevi anlamda o endişelerini de bitirerek gelecek. Ama şöyle bir şey var. Bakın sizin belki de sırtınızda bir yük olarak hissettiğiniz, belki de bu hani hırs yaptığınız konudan ferahlamış olarak çıkan siz olacaksınız. Bakın zaten şu an aklınızdaki kişi o kadar bıçak sırtı durumlar içerisinde ki bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Yani size yaptığı haksızlıkların farkında ki bu, ben bu kartı aynı zamanda adalet kartıdır ama ilahi adalet de diyorum aynı zamanda. Bir ilahi adalet söz konusu. Özellikle aile bağlantılı bir durum da var ise işin içinde. Bununla ilgili de bir rahatlamanız var ki en önemlisi bakın ölüm kartı içine hep ben ne derim? Bir hayat biter, bir hayat başlar ve küllerinizden yeniden doğacağınızda simgeler ki burada eğer ki o kedi sizin kapınıza gelirse ki gelecek, üçlü zaman verdim rahatlama çünkü üçlü bir zamanda geldi.
Ve resmen bildiğiniz küllerinizden yeniden doğacaksınız. Yani bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir aleme geçeceksiniz. Evet, ben bunu yaşadım, istediğimi aldı, oldu diyeceksiniz. Ha, hayatınıza tekrar belki de alırsınız, almazsınız, bu sizin kararınız. Ama ve lakin burada kartlar bu istediğiniz niyete ulaşacağınızı verdi. Bakalım diğer kartlar nasıl destekle geliyor. Evet, bakın burada empati yapmanız gereken bazı konular var. Aklınızdaki kişiyle ilgili belki yapıyorsunuzdur da bu empatiyi. Ama burada her ne olursa olsun e, enerjinizi boşa harcamayın. Sezgilerinize güvenin. Yani e, biraz da akışta kalırsanız istediğinizi elde edeceksiniz. Burada bakın kendi bedeninize, kendi sağlığınıza bakın. Biraz dinlenin, biraz bu enerjiden kendinizi muaf tutun. Çünkü bakın kendinizi dinlediğinizde, kendi özünüze döndüğünüzde, hani hep öyle derler ya, bir şeyleri saldığınızda size geri gelir diye. Aynen böyle bir durumu yaşayacaksınız. Biraz bakın sınırlar çizmeniz gerekiyor. Özellikle bu konuyla ilgili bir şeyleri çok fazla hırs yapmayın, bırakın. Çünkü bakın bazı yükleri taşıyamayacak hale gelebilirsiniz ki burada bakın eliniz kolunuz bağlı ve çaresizlik içerisinde olduğunuzu da söylüyor. Sadece burada kendinizi göstereceğiniz, evet işte istedim oldu diyeceğiniz bir gündem zaten sizi bekliyor ve evet burada evrene müdahale etmeyin. Bakın o kadar enteresan bir kart geldi ki bu kart kozmosun nefesi, aynı zamanda da negatif enerjiyi de simgeler. Yani sihir, büyü gibi maalesef bu tarz konular ki bakın burada diyor ki, burada diyor irade benim değil senin iraden. Bakın karşınızdaki kişinin iradesine bırakın. Hani siz bir şey yapmasanız bile ki benim gönül dostlarım, benim takipçilerim asla artık biliyorlar. Tamamen Allah'a sığınıyoruz, Allah'tan istiyoruz, Allah'a dua ediyoruz. Eğer ki böyle bir enerjiye maruz kalmış ise bile, aklınızdaki kişi onun özgür iradesine müdahale edilmiş ise bile, evrene müdahale etmiş gibi olunduğu için bakın karma yaratılıyor burada. Her halükarda bu enerjinin bitip doğru yöne ilerleyeceğini söylüyor. Yani siz sakın herhangi bir şeyle uğraşmayın. Yani yapılan bir şey varsa bile zaten doğru yolu aklınızdaki kişi bulacak. Çünkü aklınızdaki kişinin iradesi ona ait, size değil, başka birine de değil. O kendi iradesiyle zaten doğru yolu bulacak ve gelecek diyor. Sen sadece kendi dilinde, dininde dua et. Aç ellerini dua et, bak ne güzel şeyler oluyor. Ve bakın zamanlamaya güven diyor.
Bir süre bakın belki bazı konularda acelecisiniz, sabırsızsınız. Böyle zaman daraldı, işte niye olmadı, niye etmedi, bazen böyle bir danışanlarımdan da geliyor. İşte abla bir hafta oldu, iki hafta oldu. Ya diyorum bir bekle bakayım, ben bir zaman verdim. Ha sonra zaman ilerleyince çok şükür tabii ki olumlu bir şekilde dönüşler de oluyor. O yüzden diyorum ki bekleyin. Yani biraz sabır enerjisini çalıştırın kendinizde ki bakın, niyet ettiğiniz kişiye diyorsunuz ki ben kendimi ona adadım. Onun her türlü gücünü, hükümdarlığını kabul ettim. Evet ama bakın o kadar güzel bir şey gelmiş ki hayatınızı dokunaklı bir dua haline getirin diyor. Yani burada evet e, belki e, alma verme dengenizi çok fazla bozmuş olabilirsiniz. Kendinizden çok fazla ödün vermiş olabilirsiniz ama burada diyor ki biraz da kendinize zaman ayırın, biraz da kendinize yatırım yapın derken evet canım gönül dostlarım, işte kadere karşı yazgı. Şimdi bakın burada çok önemli bir mesaj var. Eğer zaten sizin kaderinizde olan, yani size ait olan zaten size her türlü gelir. Ee, bunu her daim söylerim ve şunu da unutmayın. Bakın hatırlamanız gereken bazı gündemler olabilir aklınızdaki kişiyle ilgili. Ve burada enerji çakışması çok önemli. Yani enerji birliği daha doğrusu. Ee, enerjiniz zaten aklınızdaki kişiyle kesilmediyse, onun da kesilmediği için her halükarda, her şart altında sizinle mutlaka evren ve sistem sizi karşı karşıya getirir. Bunu sakın unutmayın. Hadi bakalım meleklerimiz ne diyor? Evet, belki zamanında başkalarından yardım isteyebilirsiniz ya da zamanı geldiğinde böyle bir durumda bir yardım talebinde olabilirsiniz. Evet bakın anahtar sizin elinizde, çözüm sizin elinizde. O kedi buraya gelecek, bu konuda devam ediyorsunuz. İddialı olun, söylemlerinizi unutmayın. Her zaman cevabınızdır ki bakın cevaplarınızı meditasyonla bulacaksınız ki ben az önce ne dedim? Kendi dilinizde, dilinizde dualar edin. Evet zaman zaman e, bir şeyleri netleştirebilmek adına da yeniden düşünün. Hani bakın yanlış yapmamak adına. Evet meleklerinizle iletişime geçebilirsiniz. Meleklerinize sorun ki bunu dua ve meditasyon kanalı aracılığıyla yapabilirsiniz. Ve bakın sağlık, sağlık, sağlık. Sağlığınızla ilgili özellikle çok hırs yaptığınız için, çok artık bunu inada bindirdiğiniz için belki sağlığınız bile bozulabilir. Az önce ne dedim? Kendinize yatırım yapın. Sağlığınızın düzeldiği an, zaten bir şeyleri saldığınız an düzelecek derken son kartımız ne dermiş? Evet. Şimdi burada öyle bir gündeminiz olacak ki evet aklınızdaki kişi, o kedi belki de kapıya gelecek. Hatta belki pişmanlıkla, belki özür diler dilemez artık yine onun karakterine bağlı ama burada daha iyisi var mesajı size şunu söylüyor. Belki bu gelişiyle daha iyi bir yola geçiş yapacaksınız.
Belki de onun size yaşattıklarından sonra da belki de hayatınıza gelecek bambaşka bir insanın ondan daha iyi olduğunu fark edip belki de yolunuza onunla devam edeceksiniz. O yüzden burada meleklerin bile size seçeneği bırakıyor. Çünkü aklınızdaki kişinin her halükarda, yani dedik o kedi buraya gelecek mi dedik. Evet, o kedi oraya gelecek ve burada da son kararı verecek olan da siz olacaksınız canım gönül dostlarım. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bugünlük de benden bu kadar. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Lütfen kendinize iyi davranın.